Tamam, başladık.
Burası. Evet, Media Market'teyiz. Tüm telefonlarda ben varım. Tüm cep telefonlarında ben varım. Burada ben varım. Burada ben varım.
Cep telefonu değil bunlar.
Everything. Buradayım.
Kendi işini kendin gör.
Hasan, seninkinden?
Aç aç. Bazıları uyku moduna giriyor. Ama ben dinlemiyorum tabii.
Seninki de dokunmatik miydi?
Biliyorsunuz gözümün gördüğü her yer benim. Bazıları çok yorgun bunların. Bazılarını gösteremiyorum. Ah. Evet, kamera arkası. Şimdi birazdan kamera arkasını göreceksiniz.
Dur.
Ve
Yukarıdakiler de var ha, bazılarını açacağız.
ağızları uyuyor. Evet, kamera arkasında Ali Vural Akkuş ve Hasan Doğan. Emi bir el salla.
Al gel buraya.
Evet, bir tane daha var. Bak. Ama ben özürlüyüm ya.
Daha önce de söylemiştik bunu.
Tamam iyi.